Alemde yoktur bir benzerin eşin, acip hılkatını daima düşün. Tefekkürdür senin en mühim işin, akıl sayesinde fikre dalarsın. En güzel nimete mazhar olmuşsun, bütün kainata medar olmuşsun. Burada baş usta, serdar olmuşsun. Nefsini bilirsen Rabbim bilirsin. Bütün mahlukata oldun kumandan, çok numuneler var ismi azamdan. Bu yönden büyüksün arzdan semadan, ilim marifetle çok yol alırsın. Esmayı çok iyi okursan eğer, ilim ve marifet dokursan eğer, her şeye ibretle bakarsan eğer, ehli mütefekkir bir kul olursun. En büyük rütbeye almış bu insan, sonsuzluğa namzet olmuş bu insan, bu fani dünyaya dalmış bu insan, halbuki burada çabuk solarsın. Dünyayı ebedi hane zannetme, nefsine aldanıp peşinden gitme, ömür sermayeni boşa tüketme, nasıl yaşar isen öyle ölürsün. Hiç solmayan güller derersen eğer, kullukla rızaya erersen eğer, mahşerde hesabın verirsen eğer, o zaman sonsuza kadar gülersin. Kul odur ki kulluk ile yüksele, Yüce Rabbim nasip etsin yüksele. İmanla göçmektir asıl mesele, yoksa ebediyen narda kalırsın.
Allah korusun.